Tüm Balıkesir'i yasa boğan o patlama. 24 Aralık 2024 tarihinde ZSR Patlayıcı ve Mühimmat Fabrikası'nda meydana gelen patlamada 11 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, onlarcası ise yaralanmıştı. Geçtiğimiz günlerde ise o patlamada hayatını kaybedenlerden biri olan Müberra Köse'nin ailesiyle görüşmüştük. Müberra Köse'nin ailesi şok edici iddialarda bulunmuştu. İddialar bu patlamanın ihmallerden kaynaklı olduğu ve dahası bu olayın itinayla unutturulmaya çalışıldığı yönündeydi. Biz de bugün bu konuyu konuşmak için bu fabrikada yıllarca çalışmış, bakım onarım ustası olması sebebiyle her yere rahatlıkla girip çıkabilen, dolayısıyla fabrika hakkında pek çok şey bilen bir isimle beraberiz. Murat Çelik, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Rahmetli Müberra'nın ailesi Selime ve Belma Hanım'ın iddialarıyla başlamak istiyorum. Denetlemenin olmadığını ve ihmal olduğunu belirttiler. Özellikle altını çizdiler bunun. Ve ihmal olmasa patlama olmazdı yönünde bir iddiaları oldu. Fabrikada patlamayı, bu kadar büyük çaplı bir patlamayı tetikleyecek bir ihmal olabilir mi? Varsa sizce neler bu iddialar?
İhmal şimdi şudur. İçerideki arkadaşlarla da görüştük. Fazla stoktan dolayı olabileceğinin üstüne çok duruyorlar. Zaten olaya bakan savcıyı ben bizzat kendim de gördüm. Adam gerçekten işin ehli. Çünkü üstüne çok duruyor bunun. Yani benim tahminim arkadaşlar oradaki çalışan arkadaşlarla beraber hani bazen görüşüyoruz. Söylemiştim bunların hepsinin olacağını. Ben vahiy inmedi bana açıkçası yani bunun olacağı belliydi. Çünkü ben işi bilen bir insanım. Yani böyle şeylerin olacağı belliydi. Ama o gün haddinden fazla bir stoklama alanı muhabbeti oldu. Bununla ilgili bunu söyleyebilirim size.
Makinelerin kendisiyle kaynaklı bir problem olabilir mi? Çünkü Müberra'nın ablalarının şu şekilde iddiaları da vardı. 4 haftadır bu makineler bozuk ve herhangi bir bozukluk veya bir arıza olması durumunda operatörler kendileri ellerinden geldiğince bakım ve tamirlerini yapmaya çalışıyor dendi. Bu şekilde bir iddialar var. Makinelerdeki bir bozukluk da sebep olmuş olabilir mi böyle bir patlamaya?
Şimdi Müberra'nın ailesinin iddiaları bana göre doğru. Çünkü ben o fabrikada uzun yıllar bakım onarım ustası olarak çalıştım. Şimdi bakım onarım ustası olduğum zaman da benim girip çıkmadığım yer yoktu. Hani bizim zamanımızda da hatta şöyle bir iddia değil bu. Ben bizzat kendim yaşadım. Rahmetli Özlem Hanım makinenin birinin arızalı olduğunu, işte bu makinenin bakım onarım şeflerine, müdürüne ben ilettiğimi altını çizerek söylüyorum. Şu anki müdür değil. Onun altını çiziyorum. İstifa etti veya bilmiyorum işi kovulan bir müdürden bahsedeyim ben size. O zaman da olan bir olay bu. Ben makineyi alıp bizim atölyeye götürdüğümüzde aradan bir yaklaşık bir yarım saat geçti. 3 tane bakım onarım mühendisi. Böyle arkadaşlar zaten ben bunu her yerde söylüyorum. Bunu çalışan arkadaşlar da biliyor. Böyle gayet bir havalı bir şekilde böyle bir giriş yaptılar. Sen kime soruyorsun? Kime sordun da işte makineyi aldın? Arkadaşım orası ciddi bir müessese. Özlem Hanım daha önce dile getirmiş rahmetli. Ben de bana düşen görevi ben bakım onarım olarak beni ustam, yani ustası olarak aldığı zaman ben bunu yapmak zorundayım. Evet. Yani böyle bir problem olmuştu daha önce. Bana göre ihmal var. Çünkü orada yani ne derseniz deyin. Bu kere şunun altını çiziyorum ben. Oradaki çocuklar yani aldıkları maaşı zaten bana göre çok çok yani az bana göre.
Yani can kaybının olabilme riski olan bir yerde yani Maaşların da
Tabii şimdi. Maaşların ona göre verilmesi lazım. Kimse üstüne alınmasın. Bu benim şahsi görüşümdür. Bazı müdürler ve bazı mühendisler aldıkları parayı bana göre hak etmiyorlar. O parayı o arkadaşlara vereceklerdi asıl. Çünkü işe girerken öyle bir anlatıyorlar ki benim de başıma geldi. Biz şöyle ciddiyiz, böyle ciddiyiz. Orada çalışan benim. Ben hiçbir ciddiyet görmüyorum orada. Sadece mesela güvenlik gerçekten işini dört dörtlük yapan bir güvenliğimiz var bizim. Hatta arkadaşa bazen içeride biz hani şimdi işçi olduğumuz için biz arkadaşlar arasında konuşuyoruz işte çok cins değil kardeşim. Adam işini yapıyor. Ama onun da üstü olduğu zaman orada adam eli kolu bağlı oluyor. Güvenliğimiz bizim orada had safhada.
yani şöyle bir durum var. Hem ortada aslında trajikomik de bir yandan.
Hayır, çok komik bir olay aslında bunlar.
Şimdi hem hani bozulan bir makine var. Yapılması gerekiyor bu makinenin.
Ve devamlı da bozuluyordu makineler.
Ve hani bu makineyi siz yapıyorsunuz. Siz yaptıktan sonra da size kızıyorlar tabiri caizse. Hani sen buraya nasıl girersin, nasıl yaparsın diye.
Ha bildiğiniz hatta hakaret içerikli kızıyorlar. Yani bunu oradaki arkadaşlar yapıyor.
Şöyle bir iddialarda bulundu Müberra'nın ailesi. Yaralı olarak patlamadan kurtulan vatandaşlara iki daire verilerek susturulma gibi bir iddiaları bulundu. Yani bu iddiaların sizce doğruluk payı var mı? Siz birileriyle görüştünüz ve bu yönde bir geri dönüş aldınız mı?
Ateş olmayan elden duman çıkmaz kardeşim. Bunu kabul edeceğiz. Biz yaralarla birkaç defa ben de görüştüm. İşte yani söyledikleri şeyler çok ciddiydi. Ama maalesef bana göre bu gerçek. Çünkü 3 gün önce görüştüğümüz insanlar bugün işte ben veya bir başkası aradığı zaman işte biz hatırlamıyoruz. 2 gün önce hatırladın, bugün niye hatırlamıyorsun? Ha bana göre kim ne derse desin elini herkes vicdanına koyması lazım. Çünkü orada ölen bütün arkadaşlarım bizim iş arkadaşlarımız. Evet. Ve bana göre ben şunun altını çizerek söylüyorum. Bu kaza değil kardeşim. Bu bana göre cinayet. Göz göre göre benim arkadaşlarım orada cinayet kurban oldu.
16 saat zorunlu mesai iddiaları. Yani normalde fabrikadaki bir vardiyanın çalışma saati 8 saat. Atıyorum 8-4 vardiyalı çalışan bir eleman normalde 8'de gelip 4'te çıkması gerekirken 8'de gelip gece 12'de çıkmış oluyor. Yani gerçekten 16 saat zorunlu mesai gibi bir iddia var.
Bu iddia değil. Ben kendim yaşadım. Çünkü kendim orada görüyordum arkadaşları. Arkadaşlar yorgun, işte böyle bitkin vaziyette. Lafın meclisten dışarı erkeksen kalma mesaiye. Sağdan soldan pres yapılır. O arkadaşı bir şekilde işine son verilir.
Türlü mobbingler mi oluyordu peki?
Tabii oluyordu. Bana da oldu. Olmadı değil zamanında. İşte nasıl az önceki makineden dolayı mesela aldım diye mobbing uygulandıysa oluyordu. Çünkü ben kendim oradayım. Ya burada susan arkadaşlara da ben kızıyorum. Çünkü yarın bir gün aynı kaza gene olacak. Bakın ben bunu 8 ay önce söyledim. 6 ay önce söyledim. Ben sesimi duyuramadım. İlla can mı gitmesi lazımdı? Bu iddia değil, bu gerçek.
Şöyle bir gelişme de var. Bu aslında bugün olan bir gelişme. Patlamada hayatını kaybeden vatandaşların dolapları boşaltılırken insan kaynakları tarafından, değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet, evet.
İnsan kaynakları personeli tarafından kameraya çekilerek personellerin dolapları boşaltılıyor. Personel dolaplarında neler bulunuyor? Kısaca onlardan da bahsedelim. Fabrikaya girdikleri zaman, mesaiye girecekleri zaman fabrikanın onlara verildiği kıyafetler giyiliyor. Kendi sivil kıyafetleri, değil mi? Kendi sivil kıyafetleri dolaplarına konuyor.
Evet, evet.
Patlama esnasında da tabii insanlar mesaide olduğu için kendi sivil kıyafetleri dolaplarında bulunuyor ve hayatını kaybeden vatandaşların dolapları boşaltılırken kameraya çekilmesi gibi bir durum var. Bu Dolaplar boşaltılırken birincisi kameraya neden çekildi? Neden kameraya çekilme ihtiyacı, görüntü alma ihtiyacı doğdu? İkincisi ölen vatandaşların aileleri gelip bu dolapları boşaltamıyor muydu? Siz ne diyeceksiniz bu iddialara?
İsim vermeyelim gene çünkü nasıl ZSR'deki yönetimdeki müdürleri bazı arkadaşlar benim hala açığımı arıyor. Hala işte sağdan soldan bir şeyler yapıyor. Benim de orada görüştüğüm, samimi olduğum arkadaşlarım var. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün veya o gün yani 4-5 arkadaş bunu görmüş zaten. Ellerinde yani madem öyle rahmetli olan arkadaşların dolabını boşaltıyorsun. Bunu neden açıp kamera 4-5 tane kamera açıkmış zaten. Neden açıyorsun? Bana göre burada birine yıkılacağını gösterir. Yani şu an biz çok film izlemedik veya işte çok film izleyerek büyümedik böyle. Ama yani bugün bunu dağdaki çobana söylesem o bile güler geçer. Çünkü bu delil karartmaktır bana göre. Yani bu belli yani bunu birine yıkacaklar. Ama Ahmet'e ama Mehmet'e. Çünkü ölen insan kendini savunamayacak.
Evet, hayatını kaybeden işçilere bu patlamanın ihmal olduğu yıkılacak gibi.
Benim görüşüm bu. Çünkü daha önce biz bu tarz şeyler yaşadık. Ha, ölümlü kaza değil ama bazı şeyler de yaşadık. Çünkü bizzat ben kendim yaşadım mesela bak. Bizzat ben kendim yaşadım. Bana bazı şeyler yıkılmaya çalıştım, yıkıldı. İnsan kaynaklarından mesela örnek biçeyim ben. Bir gün bana telefon geliyor. Oradaki arkadaşlar kusura bakmasın. Hani onlar ne kadar adam varsa benim de orada hala görüştüğüm gizli şahitlerim olacak arkadaşlarım var. Çünkü onlar neyin ne olduğunu daha iyi biliyorlar. Bana bir gün bir telefon geliyor. İşte insan kaynakları olacak hanımefendi. Bakın altını bastırarak söylüyorum. Bulunduğu makama bu saygısızlıktır. O makamı kötüye kullanıyor. İnsan hakları dediği zaman benim yanımda olması lazım. İşçi tutması lazımken içeride benim açığımı arıyor hanımefendi. Hadi ben kendimi geçtim. Sen yani telefonla gidip de o ölen insanların ya rahmetli olan insanların dolabına niye kurcalıyorsun? Hadi boşaltıyorsun diyelim ben. Neden bir yetkili yok? Veya ne bileyim orada rahmetli olandan bir arkadaşın eşine işte dostuna ailesine seslenirdi hanımefendi işte gelin dolapları boşaltacağız siz de görün diyebilirlerdi. Bana bu bir şekilde bu da delil karartmaya girer bu.
Bilmeyen izleyicilerimiz için de hani şöyle söyleyelim. Fabrikanın içerisine telefon veya çakmak gibi, değil mi abi? Bu evet. Bazı maddelerin sokulması yasak. Dışarı çıkarılması da yasak. Nedir bunlar? İşte mühimmat, mermi gibi değişik çapta mermilerin dışarı çıkarılması da yasak. Peki burada şöyle mi yapılmaya çalışılıyor? Hayatını kaybeden vatandaşların dolaplarına yasaklı maddeler yerleştirip üzerlerine bu şekilde mi yıkmayı düşünüyorlar sizce?
Şimdi bu bir iddia. Şimdi dediğim gibi gören arkadaşlarına göre de ne kadar görse de bu bir iddia. Bunu zamanla göreceğiz zaten. Çünkü gene söylüyorum. Bakın bunu ben bastıra bastıra söylüyorum. Asıl suçlar şu an dışarıda. Bana göre İSG uzmanı Serkan Bey'den bahsedeyim mesela. Ya ben en basit örneğini söyleyeyim. Bir metre bile bir yere çıkarken gelip benimle kavga edecek bir adamdı bu. Ediyordu da zaten. İş makinesinin altına girdiğinden takozu koymayı unuturdu mesela, gelir benimle kavga edecek bir insandı. Ediyordu da. Yani böyle disiplinli bir adam, yani böyle imkanı yok bunu yapmaz yani.
Şu an Serkan Bey cezaevine gönderilenler içerisinde.
Evet, cezaevinin içinde ben şok oldum yani Serkan Bey. Ya asıl gene söylüyorum arkadaşım. Şu an asıl yatması gerekenler dışarıda. Çoğu yerlere gittim. Kaymakamlığa, valiliğe. Ya gitmediğim kapı kalmadı ama maalesef ne hikmetse ben sesimi duyuramadım.
Hakkınızı arayan da bir işçisiniz zaten aynı anda.
Evet, hakkımı arıyorum ben. İşe başlıyoruz. Ne zaman sosyal medyada ZSR ile ilgili bir tık şöyle bir yükseleyim mesela ben. Bir bakıyorum hop işime son veriliyor. Ya arkadaşım bakın benim yerim belli, yurdum belli. Buradan ZSR yönetimine sesleniyorum. Ha, zamanı geldiğinde tek tek isim de verirsem altından kalkamazlar. Susturabiliyorsanız susturun beni.
Ama ben parayla pulla dene bastıra bastıra söylüyorum işim yok. Ha herkes hakkını alacak. Ölenler de hakkını alsın. Kazada ama adalet yerini bulsun kardeşim. Asıl bana göre bu cinayettir. Katiller şu an dışarıda geziyor.
Hem sizin tarafınızdan hem hayatını kaybeden vatandaşların aileleri tarafından çok çok güçlü iddialar var. Dolayısıyla ZSR patlayıcı tarafına da ister istemez bir söz hakkı doğuyor. Dilediğiniz zaman siz de buradan hani yetkililere de seslenmiş olalım.
Yo, yetkiden ben her zaman sesleniyorum.
Dilediğiniz zaman siz de çıkıp bu olayı yalanlayabilirsiniz, doğrulayabilirsiniz, çıkıp konuşabilirsiniz. Olay netliğe kavuşur en azından. Mesajları gösterdin, işime çeşitli şekillerde son verildi dedin. Dolayısıyla üstünüze halen daha işten çıkmanıza rağmen üstünüze yapılan bir baskı, gerek imalı tehdit mesajları olduğunu belirttiniz.
Halen evet üstüme oynamıyor. Mehmet Özdemir diyeyim ben mesela arkadaş. Daha önce böyle muhabbet oldu. Ben Cem Bey'e de yazmıştım ben. Mehmet Bey'in bana attığı mesajlarda mesela bir tanesinde diyor ki bak telefonda sana söylediğim gibi beni kimse aratmadı. Ben kendim aradım. O da senin iyiliğin için evlendin, işte buldun. Bundan sonra şey hakkın da yattı diyor ki hak dersen buna. Bana göre hak değil. Benim bu kolumun yani kusura bakmayın yani. Bu hakkı değil zaten. Sen de artık önüne bak. Yani Balıkesir küçük bir yer dendiği zaman bu bana göre tehdittir. Ha benim evet.
Bir iş kazası geçirdiniz ve kolunuz ondan sonra bu şekilde oldu galiba.
Aynen. Şu an kendi mesleğimi kısmen yapıyorum. Mesela ben tutup eskisi bir hilt alıp kullanamıyorum. İş makinesine geldiği zaman bir şeyi zorlayamıyorum. Ha şükür ben yaşıyorum bak. Ben buna şükrediyorum, yaşıyorum. Ama zamanında keşke Mehmet Bey olsun işte bazı arkadaşlar olsun duysaydı da özellikle mesela eski izleyici uzmanı ya mahkememe geliyor resmen yalan şahitlik yapıyor. Kimi savunuyorsun? Neyi savunuyorsun? Ve şunun altını bastırarak çiziyorum arkadaşım. Bak tek tek isim verme durumuna getirmesinler beni. Ben bunu veririm de kanunen benim hakkım var bunu. Neden? Ispatlı bir şekilde. Çünkü hiçbir cenazede ben bu arkadaşları göremedim. Yani bir, iki bilemedin 2,5 sene sonra ben adımı buraya koyuyorum kardeşim. Devlet buraya ciddi el atmaktan sonra, fabrika buraya ciddi bir temizlik yapmaktan sonra bakın üzülerek söylüyorum. Kendi tecrübeme dayanıyorum. 3 sene sonra bir patlama da olacak orada. Kim ne derse desin.
İçeride yönetimsel anlamda bir disiplinsizlik ve gevşeklik olduğunu belirttiniz.
Cıvık.
Tabii ki bu düzen böyle devam ederse bir şeyi değiştirmeden farklı sonuçlar bekleyemezsiniz. Aynı sonuç tekrar tekerrür edebilir çok yüksek ihtimalle. Bunların haricinde patlamanın sonrasında şöyle bir iddia da var. İşçilerin iş bırakmasına izin vermiyorlarmış.
Evet bakın aşağı yukarı 20-25 kişi beni aradı. Arkadaşlar arıyor bana diyor ki abi böyle böyle başta işte telefon açıyorduk işte ben işi bırakacağım. Psikoloji gerçekten insanları bozulur yani normal. Bu patlama normal patlama değil çünkü. İşte isteyen işi bırakalım işte tazminatını verecek. Şimdi arkadaşlar diyor ki işte iş bırakmak yasak. Kesinlikle yasak. Ha hak edişinizi kaybedersiniz. Hani bundan vazgeçiyorsanız işi bırakabilirsiniz diye insanlara böyle oynuyorlar. Çünkü eleman bulamayacaklar.
Yani istersen işi tabii ki istersen işi bırakabilirsin ama tazminatını alamazsın gibi söylemler oluyor.
Tabii alamazsın diyorlar şu an. O da bir tehdittir. İkincisi arkadaşlar psikolog getirecekmiş. Şimdi burada çok komik bir şey bana göre. E kardeşim insanları bırak kendi psikoloğuna kendi gitsin.
Bana göre o psikolog da satın alınır. Kim ne derse desin.
Tabii ki. Pazartesi bu arada bildiğim kadarıyla işbaşı yapacaklar.
Kısmen psikolog eşliğinde ama.
Kısmen işbaşı yapacaklar. Evet, psikolog eşliğinde. Bu da fabrikanın bulduğu bir psikolog herhalde.
Şimdi bakın bu evet yapacak derken bu işçiler istemiyor bunu aslında. Çok işi bırakmak isteyen insanlar var. Burada gene pres var.
İlla ki vardır, evet.
Gene bana göre tehdit var. Bu bir tehdittir yani. Ne demek ya, işine gelmeyen bıraksın, para vermeyeceğim, işine gelen gelsin. Böyle bir dünya yok.
Evet Murat Bey, yavaştan programımızın sonuna da geliyoruz. Sizden eklemek istediğiniz son bir şey varsa bunları alalım ve yavaştan programımızı kapatalım.
İnşallah yukarıdaki yetkililer sesimi duyar bu sefer. Hani sadece benim sesimi değil yani ölen arkadaşların da seslerini duysunlar. Bu olayın üstüne gitsinler. Yaralara mesela evlerine ziyarete gidilmiş bazı yetkililer ama ölen arkadaşların, rahmetli olan arkadaşların evlerine gidilmedi.
Bunu Belma Hanım da belirtmişti.
Evet.
Müberra Köse'nin ablası, o da belirtmişti. Bizim evimize gelen giden vesaire olmadı diye.
Bir şey.
Unutturulmaya çalışıldığını çok özellikle altını çiziyorlar.
Evet şu an zaten bakın gene altını çiziyorum. Bu olayı unutturmaya çalışıyorlar. Orada çalışma yaparlarken hiçbir yetkili yok. Kendi adamları temizlik yapıyor. Kameralara ben atladım, kusura bakmayın. O kameraya takılırken ben oradaydım çünkü. Biz esprisine konuştuğumuzda atom bombası gelse bir şey olmaz denen kameralar bozuluyor. Benim iş kazamda kameralar bozuluyor. Benden önceki arkadaşlara sesleniyorum. Korkmayın kardeşim, çıkın. Bakın korkmayın, çıkın. Daha önceki de böyle muhabbetler oldu. İş kazalarında kameralar arızalanıyor. Devlet büyüklerim bu sefer sesimizi duyun. Biz işçi olarak hani dediğim gibi ölmeye mahkum muyuz biz? Benim ve ailemin başına bir şey gelirse ben tek tek isimle çıkacağım çünkü. ZSR yönetimi ve bazı müdürleri, özellikle birkaç tane mühendis, özellikle onların içeri atılmasını istiyorum. Benim ve ailemin başına bir şey gelirse. Çünkü tehditler gelmeye başladı. Benim işte iş, ekmekle oynamak tehdittir. Evimin önüne adam göndermek tehdittir. Saçma sapan böyle telefon etmek bana göre tehdittir. Ben iş kazası geçirdim. İşte İSG uzmanı ne hikmetse cumartesi günü adam tatil koştura koştura geliyor. İş kazası demeyin tamam mı? Arkanızdayız diyorlar. Abi neredesiniz arkamızda? Ben borç batağın içindeyim ya. Arkamda nerede arkamdasınız? Para veriyorlar. Ne hikmetse o verdikleri paraları bir şekilde senden alıyorlar. Bu ayrı bir şey. Tartışılır bu. Ama ne hikmetse işi bırakan arkadaşlar mahkemeye gelip yalan yanlış şahitlik yapabiliyor. Bazı mühendisler, müdürler odalarda istediği gibi gevşek gevşek hareket edebiliyor. Sigaralar içiliyor. Telefonlar serbest. Ne hikmetse ben yemek saatini 45 dakika yapıyorum. Bazı arkadaşlar 3-4 saat orada mola yapıyor. Ben susmayacağım kardeşim. İşin peşine kadar gideceğim bakın. Ölümse ölüm, sıkıntı yok ya. Ben o musalla taşına yatacağım bir gün yatacağım. Beni neden korkutuyorlar?
Gerek hakkını arayan bir işçi olarak siz, gerekse patlamada hayatını kaybedenlerin ailesi olarak çok fazla sayıda ortak iddianız, ortak söyleminiz var. Dolayısıyla ZSR Patlayıcı Fabrikası'nın da yönetimine ister istemez bir söz hakkı doğuyor. Buradan tekrarlayalım. Dilediğiniz zaman bizimle iletişime geçip bu olayları, bu anlatılan iddiaları doğrulayabilir veya yalanlayabilir. Çıkıp açıklama yapabilirsiniz. Tabii ki de söz hakkınız var. Murat Bey, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Çok önemli bilgiler, çok önemli iddialar bize anlattınız, sarf ettiniz gerçekten de. Evet değerli izleyenler, çok önemli iddiaların konuşulduğu programımızın sonuna geldik şimdilik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.